Eksilmeyen Buğday Metni Cevapları ve Soruları Tuna Yayınları 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 98, 99, 100, 101, 102, 103 Erdemler Teması, Eksilmeyen Buğday Metni Cevapları, 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 98 Cevabı, Hazırlanalım soru, Aslıhan bir hikaye yazmaktadır. Aslıhan'ın hikayesinden alınan bazı cümleler aşağıda verilmiştir. Sizce Aslıhan'ın hikayesinin teması nedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, Aslıhan'ın hikayesinin teması fedakarlık olabilir çünkü metindeki anahtar kelime fedakarlıktır. Birinci etkinlik soru, aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevap. Soru, Eksilmeyen Buğday adlı bir metin okuyacaksınız. Sizce bu metin neden söz ediyor? Tahmininizi aşağıya yazınız. Cevap, birisine yardım eden kişinin buğdaylarının bereketlenmesi olabilir. Soru, Eksilmeyen Buğday metninin görselini inceleyiniz. Görselden hareketle metnin konusunu tahmin ederek aşağıya yazınız. Cevap, metnin konusu birbirini çok seven iki kardeş ya da iki arkadaş olabilir. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 99 cevabı, Eksilmeyen Buğday metnini önce sessiz sonra sesli okuyunuz. Eksilmeyen Buğday bir zamanlar uzak bir köyde, babalarından kalan çiftlikte yaşayan iki kardeş varmış. Büyük kardeş evliymiş. Çocukları da varmış. Küçüğü ise henüz evli değilmiş. İki kardeş her akşam topladıkları buğdayı eşit bir şekilde bölüşürler, kendi ambarlarına yüklerlermiş. Bir gün küçük kardeş kendi kendine düşünmüş, buğdayı eşit bir şekilde bölmek doğru değil. Çünkü ben evli değilim ve çocuğum da yok. Bu yüzden fazla buğdaya da ihtiyacım yok. Sonra gece vakti gizlice kendi buğdayından bir çuval alıp kardeşinin buğday ambarına götürmüş. O günlerde ağabeyi de kardeşini düşünüyormuş, kardeşim yapayalnız yaşıyor. Yarın bir gün evlenecek olsa paraya ihtiyacı olacak. En iyisi ben kendi buğdayımdan kardeşime biraz vereyim. O da geceleyin kalkıp gizlice kardeşinin ambarına gitmiş. Kendi buğdayından bir çuvalı ambara bırakmış. Böylece birbirlerinden habersiz her gece birbirlerinin ambarına buğday taşımışlar. Bu yüzden ikisinin de buğdayı hiç eksilmemiş. İkisi de şaşırıyormuş bu işe, Allah Allah, buğdayım neden hiç azalmıyor, diye merak edip duruyormuş. Bir gece küçük kardeş yine bir çuval alıp ağabeyinin ambarının yolunu tutmuş.
Fakat yolda ağabeyiyle karşılaşmış. Onun da sırtında bir çuval buğday varmış. İşte iki kardeş o zaman gerçeği anlamışlar. Çuvalları bırakıp birbirlerine sevgiyle sarılmışlar. Çünkü kardeşlikte en güzel şey fedakarlıkmış. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 100 cevabı 2. Etkinlik soru, okuduğunuz metinde geçen bazı kelimelerin anlamlan aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri, anlamlarının başında boş bırakılan yerlere yazınız. Daha sonra kelimelerdeki renkli harfleri sırasıyla kutucuklara yazarak şifreyi bulunuz. Fedakarlık, ambar evli bölüşmek, sarılmak, gizli çuval. Cevap. Üçüncü etkinlik, boşuna dememişler ya bir elin nesi var iki elin sesi var, diye. Bu cümledeki altı çizili kelime grubu atasözüdür. Uzun deneme ve gözlemlere dayanılarak söylenmiş ve halka mal olmuş, öğüt verici nitelikte sözlere atasözü denir. Soru, geçim konusunda kimse kimseye yük olmamalıdır anlamına gelen atasözünün kelimeleri karışık olarak verilmiştir. Bu atasözünü belirleyerek aşağıya yazınız. Cevap. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 101 cevabı. Soru, atasözlerinin bir metne ne gibi katkısı olduğunu söyleyiniz. Cevap, atasözleri kalıplaşmış, öğüt veren sözlerdir. Metinde kullanılması, metni daha ilgi çekici hale getirir. Dördüncü etkinlik soru, aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. Cevap. Soru, iki kardeş ne işle uğraşıyormuş? Cevap, iki kardeş çiftçilikle uğraşıyorlarmış, buğday ekip biçiyorlarmış. Soru, kardeşler buğdayları nasıl paylaşıyormuş? Cevap, kardeşler buğdayları eşit şekilde paylaşıyormuş. Soru, küçük kardeş ağabeyi hakkında ne düşünüyormuş? Cevap, küçük kardeş, ağabeyinin evli olduğu için daha fazla buğday alması gerektiğini düşünüyormuş. Soru, büyük kardeşin yaptığını doğru buluyor musunuz? Nedenini açıklayınız. Cevap, evet, doğru buluyorum. Çünkü o da kardeşinin iyiliğini düşünmektedir. Soru, iki kardeşin de ambarındaki buğday neden azalmıyormuş? Cevap, çünkü ikisi de birbirinden habersiz kendi buğdayından alıp diğerininkine koyuyormuş. Beşinci etkinlik soru, okuduğunuz metnin ana fikrini belirleyerek aşağıya yazınız. Cevap, İnsanlar, içinde bulunduğu durumun durumuna göre sevdikleri için fedakarlık yapabilmelidir. Altıncı etkinlik hikaye edici metinler serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Serim bölümünde hikaye kişileri ve hikayenin geçeceği çevre kısaca tanıtılır. Düğüm bölümünde okuyucuyu meraklandıracak bir olay örgüsü oluşturulur. Çözüm bölümünde ise olay sonuçlanır. Okuyucunun merakı giderilir. Soru, bu açıklamaya göre Eksilmeyen Buğday metninin serim, düğüm ve çözüm bölümlerinde neler anlatıldığını aşağıya yazınız.
Cevap. Serim, metindeki yer ve kişiler tanıtılmış, olaya giriş yapılmıştır. Düğüm, olay okuyucunun merak edeceği bir duruma getirilmiştir. Çözüm, olay sonuçlandırılarak okuyucunun merakı giderilmiştir. Soru, hikaye edici metinlerde şahıs kadrosu, olay, mekan ve zaman gibi unsurlar bulunur. Buna göre Eksilmeyen Buğday metninin unsurlarını aşağıya. Cevap. Şahıs kadrosu, iki kardeş mekin, uzak bir köy zaman, net değildir, bir zamanlar şeklinde ifade edilmiştir. Olay, iki kardeşinin birbirlerini düşünerek giz bir şekilde kendi buğdayından diğerine vermesi, durumun ortaya çıkması. 7. Etkinlik. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 102 cevabı. Soru, okuduğunuz metnin kahramanlarının kişilik özelliklerini belirleyerek aşağıya yazınız. Cevap, metnin kahramanları, kendilerinden çok diğerini düşünen fedakar insanlardır. Büyük kardeş kişilik özellikleri. Fedakar, kardeşinin geleceğini düşünüp ona gizlice buğday vermiştir. Duyarlı, kardeşinin ihtiyaçlarını önceden fark edip ona destek olmayı istemiştir. Küçük kardeş kişilik özellikleri. Alçakgönüllü, kendisinin daha az buğdaya ihtiyacı olduğunu düşünüp fazla buğdayı kardeşine vermiştir. Fedakar, kendi ihtiyacından feragat edip kardeşine gizlice yardım etmeyi seçmiştir. 8. Etkinlik, kardeşlikte en güzel şey fedakarlık olduğu için kardeşler, çuvalları bırakıp birbirlerine sevgiyle sarılmış, cümlesinde kardeşlerin birbirine sarılması bir nedene bağlanmış ve neden olarak kardeşlikte en güzel şeyin fedakarlık olması gösterilmiştir. Bu tür cümlelere neden sonuç cümlesi denir. Soru, küçük kardeş evli olmadığı için buğdayı eşit şekilde bölüşmeyi doğru bulmamış, cümlesinin neden ve sonuç bölümlerini belirleyerek ilgili yerlere yazınız. Cevap. Neden, evli olmaması. Sonuç, buğdayı eşit şekilde bölüşmeyi doğru bulmaması. 9. Etkinlik soru, 4 arkadaş arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyarak soruları cevaplayınız. Cevap. Soru, arkadaşlarınızla bir konuda farklı düşündüğünüz oldu mu? Olduysa bu durumda neler hissettiniz? Cevap, arkadaşlarımla bir konuda farklı düşündüğüm oldu. Bu durumu normal karşıladım. Soru, bir konu hakkında herkesin aynı düşünmesi mümkün müdür? Neden? Cevap, bir konuda herkesin aynı düşünmesi mümkün değildir. Çünkü herkesin aklı, fikri farklı çalışmaktadır. Herkes aynı düşünseydi dünyada hiçbir ilerleme olmazdı. Soru, bir konuda farklı düşüncelere sahip kişiler birbirine karşı nasıl davranmalıdır?
Cevap, bir konuda farklı düşüncelere sahip kişiler birbirine saygı duymalı, birbirlerinin farklı düşünmelerinin nedenlerini dinlemelidir. Soru, kardeşlik konusundaki duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Bunları arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, kardeş, bence bir insanın en yakın arkadaşı olmalıdır. Bir kere kardeşler, aynı annenin karnında geliştiler, aynı kanı taşıyorlar, bundan daha büyük bir yakınlık yoktur diye düşünüyorum. Bunun için kardeşlik, kendinden önce kardeşini düşünme, ona her konuda destek olma, zor zamanında yanında olmaktır. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları sayfa 103 cevabı, 10. Etkinlik soru, aşağıda soru işaretinin kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile ilgili örnekleri eşleştiriniz. A. Soru bildiren cümle veya sözcüklerin sonuna konur. B. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve B durumlar için kullanılır. Cevap. Soru, aşağıdaki cümlelerden sonuna soru işareti getirilmesi gerekenlerin yanındaki kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. Soru, aşağıya kardeşlik fedakarlıktır. Ana fikrini işleyen karşılıklı bir konuşma yazınız. Yazınızda soru cümlelerine de yer veriniz. Cevap. Ali, sence kardeşlik nedir? Mehmet, bence kardeşlik, birbirine değer vermek, destek olmak ve zor zamanlarda yanında olmaktır. Ama bence kardeşlik en çok fedakarlıkla ilgilidir. Sen ne düşünüyorsun, Ali, fedakarlık mı? Nasıl yani? Mehmet, düşünsene, kardeş olmak demek, kardeşin için bir şeylerden vazgeçebilmek demek değil mi? Mesela kardeşinin mutluluğu için kendi isteklerinden vazgeçebilmek, ona yardım etmek, ihtiyaç duyduğunda yanında olmak. Ali, evet, haklısın. Kardeşler genelde birbirlerinin iyiliği için çaba gösterirler. Peki hep fedakarlık mı gerekiyor? Kendi isteklerimizden sürekli vazgeçmek zorunda mıyız? Mehmet, tabii ki sürekli değil ama gerektiğinde vazgeçmek önemli. Aslında bu karşılıklı bir şeydir. Sen fedakarlık yaptığında, karşındaki de bunu hisseder ve sana aynı şekilde karşılık verir. Zaten kardeşliğin güçlü olması da bu karşılıklı fedakarlıkla olur. Sonraki metne hazırlık soru, toplum olarak kimlere ya da nelere saygı duyduğumuzu araştırınız. Cevap, toplum olarak büyüklerimize yani anne, baba, dede, babaanne, anneannemize, öğretmenlerimize, doğaya, kutsal yerlerimize saygı duyuyoruz. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tuna Yayınları Erdemler Teması sayfa 98, 99, 100, 101, 102, 103 Eksilmeyen Buğday Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.